Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Deniz kızı ya da dipte dalgıç, balerin ya da oto yarışçısı.
Bir pilot gökte uçan uçakta ya da makinist şirin bir trende.
Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Ne gizemler içinde. Damla'nın dolabını aç benle.
Tamir işleri. İşte oldu. Gökyüzünde kuş gibi süzülmeye hazır mısın havuç kafa? Hazırım Damlacığım. Oo, o kadar da demedim. Tamam korkma. Seni tutuyorum.
Merhaba Damla.
Merhaba.
Balon. Ne güzel. Birini alayım mı?
Al tabii.
Aa, ben de bir tane alabilir miyim?
Bu senin olsun ama sakın bırakma, olur mu? Aa.
Özür dilerim.
Tamam, ben alırım. Ah! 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 Ah!
Aa, çok yüksekti.
Taburemin üstüne çıkayım.
Sen yorulma. Şu kutunun üstüne çıkarım.
Bu şekilde olmaz Berk. Tabureye çık.
Aa! Ay aksi.
Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Belki kocaman bir balonla geziye çıkarız.
Hayır, bugün hepimiz tamirci olacağız.
Yaşasın!
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. <laughs>
Bakın. Tamirci arabamız var.
Tamirci aletlerimiz de.
Ve tamirci telsizlerimiz de var.
Tamirci birden merkeze. Cevap ver merkez.
Damla tamirat, nasıl yardımcı olabiliriz?
Orman yolu 333 numarada acil yardıma ihtiyaç var. Derhal yola çıkın.
Yaşasın. İlk işimizi aldık bile.
Yaşasın.
Yaşasın.
Evet.
Berk, nereye gideceğiz biliyor musun?
Hayır.
Evet biliyor. Özel navigasyon aletimiz şimdi bize yolu gösterir.
3 sokak sonra sağa dönün.
Ne güzel, gidiyoruz.
3, 3, 3. Adres burası.
Şuraya bakın. Ne kadar güzel bir ev, öyle değil mi?
Evet, ama tamirat isteyen bir ev.
Burada çok özel birileri yaşıyor olmalı.
İzin verin ben çalayım.
Ah hay aksi. İyisin öyle değil mi küçük güzel ördek?
Evet, teşekkür ederim.
Siz beklediğim tamirciler olmalısınız.
Damla ve ekibi
Halleder bütün işleri.
Ne kadar güzel. Çabucak geliverdiniz.
Ha? Nasıl oldu bu?
Benim dünyamda her şey mümkün Berk. Özellikle de yanımızda Bahçıvan Hanım varsa.
Bahçıvan Hanım mı?
Evet, ben bir bahçıvanım. Tamir edilecekler listesi burada çocuklar. Hepinize kolay gelsin. Şimdi benim gitmem gerekiyor çocuklar. Bitkilerin bana ihtiyacı var. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, artık başlayabiliriz.
Bu kapı neden düşmüş acaba?
Bilmiyorum ama çok ağır.
Belki şunların vidasını sıkarsam olur. Bunlardan biriyle sıkacağım ama acaba hangisiyle?
Acele et Tuğba, tutamayacağım artık. Hadi.
Doğru aleti bulmaya çalışıyorum Berk. Bu vidanın başı kare şeklinde. Yani kare uçlu tornavida lazım. 1, 2, 3. İşte oldu. Hepsini sıktım.
Yaşasın.
Bahçıvan Hanım'ın musluğu da tamir istiyormuş havuç kafa.
Bu musluk çalışıyor.
Hayır, baksana gevşemiş.
Ha!
Şu işe bak.
Yo, hayır. Yo, olamaz. İmdat, imdat.
Dayan havuç kafa. Şimdi suyu keseceğim.
Bunun için üçgen başlı bir alete ihtiyacımız var. 1, 2, 3.
İşte bu
İşte bu kadar. Musluk tamamdır.
Onarılacaklar listesinde başka ne var Damla?
Bahçıvan Hanım'ın televizyonu.
Güzel. Ben televizyonu çok severim. Belki de fişi takılı değildir.
Bekle. Elektrik prizleri tehlikelidir. İzin ver ben bakayım, tamam mı?
Teşekkür ederim havuç kafacığım.
Rica ederim, ne demek. Kabloyu buldum.
Prize takılı mı?
Göremiyorum ki. Bir dakika. Galiba evet. Kablo böyle gidiyor.
Şuna bak, ne uzun kabloymuş.
Gördünüz mü? Kablo buradan dışarı çıkıyor.
Gidip bakalım.
Aa, demek kablo buradaki prize bağlı. Bir yel değirmeni bu.
Dönmesi gerekmiyor mu?
Evet, bunlar dönerek enerji üretiyor.
Televizyon bu yüzden çalışmıyor olabilir.
Tamir edelim. Bu değirmende büyük yuvarlak başlı çiviler kullanılmış. O halde bu yuvarlak başlı çekicimiz işe yarayacak demektir. Bahçıvan Hanım'ın evinde her şey bozulmuş. Damla ve ekibi hemen işe koyulmuş. Aletlerle bozulan her şey hemen tamir olmuş. Bahçıvan Hanım'ın evi de yepyeni olmuş. Tamir olmuş Bahçıvan Hanım'ın evinde bozulan her şey.
İşte bu kadar.
Başardık.
Ne dersiniz? Televizyon artık çalışıyor mudur?
Yaşasın, televizyonum çalışıyor.
Başardık. Yaşasın.
Size teşekkür ederim çocuklar. Harika iş çıkarmışsınız. Şu an çiçek tarlasındaki bir arı kadar mutluyum. Bundan emin olabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Damla ve ekibi
Halleder bütün işleri.
Özellikle de televizyonumu tamir etmenize çok sevindim. Çünkü ancak onun sayesinde dünyadaki doğa olaylarından haberdar olabiliyorum.
Flash haber. Parkta acil durum. Yeterince yağmur yağmadı ve çimler solmaya başladı.
Yağmur yağmadığı için sanırım parkı bir güzel sulasam iyi olur. Hemen gitsem iyi olacak. Sizi de evinize bırakmamı ister misiniz çocuklar?
İşte buna çok seviniriz.
Hadi o zaman. Atlayın da gidelim.
Damla bak. Şimdi balonlarının her üçü de tavana değiyor.
Dert etmeyin. Ben şimdi onları indiririm. Bunun için doğru aleti kullanmak yeter.
<laughs> Evet.
1, 2, 3. İşte bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sanki birileri önemli bir iş başarmış gibi.
Bugün çok önemli işler başardık anneciğim. Az önce Bahçıvan Hanım'ın evindeki kapıyı, musluğu ve televizyonu tamir ettik.
Harika. Bundan böyle bir şeyimiz bozulduğunda kimi çağıracağımı biliyorum.
Damla ve ekibi halleder bütün işleri.
Halleder bütün işleri.
<laughs> Evet, bu kadar çalıştıktan sonra parka gidip eğlenmeyi hak ettiniz.
Evet, yaşasın.
Evet, yaşasın.
Evet, hadi bakalım.
Çizme giysek iyi olur. Çünkü park sulanmış olabilir, öyle değil mi havuç kafa? Çok haklısın Damlacığım. Pasta kaçama. Daha yükseğe Damlacığım, daha yükseğe. <laughs> Uçuyorsun havuç kafa.
Bak Damla, ben de o rengarenk güzel kelebekler gibi uçuyorum. Şimdi de sen kelebek oldun Damla. Bak Berk de oldu. Hatta bonbon da. Ah! <laughs> Hadi tekrar dene kelebeğim.
<laughs> Galiba flörü birazcık uzun geldi Tuğba.
Ama benim kelebeklerim her zaman uzun fularlı olur Damlacığım. Aa, yine düştü.
Bak giyinmece oynama zamanı.
Yaşasın.
Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Yoksa bugün gerçek bir kelebek mi olacağız?
Hayır, bugün birlikte buz pateni yapacağız.
Harika.
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. <laughs> Hadi gel Tuğba, biraz kayalım. Hey! <laughs>
Dikkatli olun kızlar. Buz çok kaygan bir şeydir. Oh, ay. Ah. Oh.
Aa, acıdı mı havuç kafa?
Bakın.
Ben iyiyim Damlacığım. Sadece... Oh, oh.
Aa, şu işe bak Tuğba. Buzdan bir şato var burada.
Aa, ne kadar da güzel.
İçinde kim yaşıyor acaba?
Ne? Kusura bakmayın.
Yaklaşma Damla. Kurtlar çok vahşidir.
Benim dünyamda değil Tuğba.
Karlar Kraliçesi'nin doğum günü partisine yetişiyordum.
Doğum günü partilerine bayılırım.
Siz de gelin. Karlar ülkesindeki herkes davetli. Beni takip edin. Sizi şatoya götüreyim.
Peki. Kalk hadi.
Yaşasın parti!
Aa, şuraya bak.
Rüya gibi.
Karlar Kraliçesi de burada.
Ve şimdi de majesteleri, izninizle diğer numarama geçeceğim. Tada!
Aa, çok güzel.
Harika, çok güzel.
Ah, ilk konuklarımız gelmişler bile.
Doğum gününüz kutlu olsun majesteleri. Geç öğrendik, hediye getiremedik.
Hiç önemli değil. Gelmeniz bile bana en büyük hediye. Bu şimdiye kadarki en büyük ve en güzel doğum günü partim. <laughs> Bakın, bana çok güzel bir hediye verdiniz bile. <laughs> Bücür, babam pastamı getirecekti. Nerede kaldı? Bana dünyanın en büyük pastasını yapacaktı.
Bence pastanızı çoktan hazırlamıştır.
Hayır, hayır. Henüz hazır değil. Birkaç numara daha yap.
Penguen aşçımız pasta konusunda bir numaradır çocuklar. Hadi pastamı getir artık şef.
Tabii. <laughs> Pasta henüz hazır değil sayın majesteleri.
Fakat sevgili şef, konuklarıma pasta gelecek demiştim. Hepsi birazdan burada olacak. Güneş batar batmaz. Ve bak, günün yarısı geçti bile. Beni daha önce hiç yarı yolda bırakmadın sevgili şef. Bugün de konuklarıma mahcup etmeyeceğinden eminim.
Tabii, kuşkunuz olmasın.
Aa, babam zor durumda. Pastayı yetiştiremeyecek galiba.
Aa, çok kötü. Belki ona yardım edebiliriz.
Gerçekten eder misiniz?
En azından deneriz.
Peki o zaman benimle gelin.
Olmuyor işte, olmuyor. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ben?
Babacığım, babacığım, babacığım. Babacığım, bak dostlarımız pasta yapmana yardım etmeye geldi.
Teşekkür ederim çocuklar. Ama bu sefer durum çok ümitsiz görünüyor. Buyurun, kendiniz bakın.
Ne kadar büyük.
Evet, ama sorunumuz daha büyük.
Şimdiye kadarki en büyük pastamı yaptım. Ama gelin görün ki onu kapıdan çıkartamıyorum.
Belki birazcık ucundan yersin.
Tabii buyurun. Kesip kesip yiyin. Hiç değilse birileri mutlu olsun.
Hayır dur. Bu büyük pastayı dört küçük pasta haline getirebiliriz. Öyle değil mi?
Aa, yo yo yo, hayır hayır olmaz. Kraliçe doğum günlerinde her zaman kocaman gösterişli pasta ister çocuklar.
Ama dört küçük pastayı kapıdan geçirebiliriz babacığım.
Bunu iyi düşündün Damlacığım. Ben gidip bıçak getireyim.
Sen yorulma havuç kafa. Bıçağa ihtiyacımız yok. Patenlerimizle kesebiliriz. Sen o köşeyi kes Tuğba. Ben de buradaki köşeyi keseyim. Hazır mısın? Hadi başla. <laughs>
Aa, hayır olamaz. Pastalar şimdi üçgen şeklini aldı. Oysa benim pastalarım her zaman dört kenarlı olur.
Belki de artık bir değişiklik yapmanın zamanı gelmiştir babacığım.
<laughs> Evet oğlum, galiba sen haklısın. O zaman hadi üçgen pastaları içeri götürelim. Hayır olamaz. Bunlar da büyük geldi ve artık hiç zamanımız kalmadı.
Üzülmeyin. Şimdi bunları daha küçük parçalara böleriz.
Olamaz. Şunların şekillerine bak. Daireler, üçgenler, kareler. Daha önce hiç böyle pastalar yapmamıştım.
Şef neredesin?
Ne? Buradayım majesteleri.
Dünyanın en büyük pastasını görebilir miyim?
Bir saniye daha bekleyin lütfen.
Oh.
<laughs> Ne yapacağım ben? Kraliçe çok büyük bir pasta bekliyor. Böyle minik pastalar değil.
Şimdi bütün şekilleri istediğin gibi yerleştirebilirsin.
Ama...
Böylece hem büyük hem de çok özel bir pasta yapmış olursun babacığım.
Kraliçe senin pasta konusunda bir numara olduğunu söylemişti. Öyle değil mi şef?
İyi de... Öyle mi dedi?
Hı hı.
O zaman benim de özel bir şey yapmam şart oldu.
Hadi şef, konuklarım gelmek üzere.
Pastanız hazır sayılır majesteleri.
Harika.
Gerçekten de çok güzel oldu. Bayıldım.
Hem de kocaman bir pasta oldu.
Yalnız bunda bir şey eksik gibi.
Buldum. Süslemesi eksik. Buz pateni yaparken bizim şefle karşılaştık. Çok güzel bir pasta yapmış. Hepimiz hayran kaldık. Hem patenle kaydık hem pastayı hazırladık. Kahkahayla şarkılarla süslemeyi tamamladık.
Tam zamanında.
Hadi şef, artık güneş battı. Konuklarım da geldi. Hepimiz pastanın gelmesini bekliyoruz.
Emredersiniz majesteleri. İşte pastanız geldi.
Aa,
Harika.
bu benim bugüne kadar görmüş olduğum en güzel doğum günü pastası olmuş.
Harika. Muhteşem. Bravo.
Bonbon, bugün Karlar Kraliçesi'nin doğum günüydü ve Penguen Şef onun için harika bir pasta yaptı.
Üstelik pastası her zaman yaptığı şeklinde de değildi.
Her şeyi her zaman aynı şekilde yapmak zorunda değiliz, öyle değil mi?
Çok haklısın Tuğba'cığım.
Merhaba kızlar. Acıktınız mı bakalım?
Aa, anneciğim şatoya benzemiş. Tıpkı Tuğba'yla Karlar Ülkesi'nde gördüğümüz şato gibi. Orada paten kaydık ve aşçıbaşına yardım ettik.
Ve Karlar Kraliçesi ile de tanıştık.
Ne kadar güzel. Tüm bu yaptıklarınız sizi acıktırmış olmalı.
Ben her zaman yuvarlak üzümlerle başlarım. Ama bugün üçgen şekilli karpuzla başlamak istiyorum.
Tamam, afiyet olsun tatlım.
Bazen farklı yöntemler uygulamak güzel olabilir havuç kafa. O yüzden ben de bugün sana önce sarılacağım, sonra öpeceğim. Ha? <laughs>
Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.